Merhaba dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizinleyim. Çok özleyeniniz de vardır. <laughs> Hiç özlemeyeniz de vardır. Ama artık sizinleyim. İsteseniz de istemeseniz de. Bayağıdır video çekip atamamamın bana göre bir sürü sebebi vardı. İşler, güçler, özel hayat, bla bla, birçok şeyden maruz kaldık. O yüzden de sizi ihmal ettik. Sizlerden uzak kaldık. Ama en kısa zamanda yeni videolarla, yeni makaralarla, <laughs> yeni maceralarla görüşmek ümidiyle takipte kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Paylaşın, beğenin, yorum yazın. Bunların hepsi bize daha çok şevk, daha çok bu işi iş olarak demeyeyim de bu hobiyi yapmak için ee, heyecan ve azim veriyor diyebilirim. O yüzden şimdilik videoyu kısa tutacağım. En kısa zamanda güzel şeylerle birlikte olmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.